Selam dostlar. Ben Gerçek Yüzü. Bugün sizlere ELRAENN'in karanlık yüzü hakkında konuşacağım. Bir önceki videomuzda Rane adlı yayıncının karanlık yüzünü size göstermiştim. Ama o videoda size söyleyemediklerim de vardı. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bugün hepsini konuşma vakti. Büyük Mafya Teşkilatı. Evet, yanlış duymadınız. Büyük Mafya Teşkilatı. Ve bunların başında da ELRAENN var. Ve sağ kolunda da kim var dersiniz? Tabii ki Rane. Bu dediklerime inanmayacaksınız değil mi? Alın o zaman.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmeme yelde armanım.
Evet, görmüş olduğunuz videoda çocuklara kötü örnek olacak unsurlar bulunuyor. Silah gibi mesela. Ama bir diğer videomuzda da Instagram'da efektleri denerken aslında kendilerine gönderme yapıyorlar. Maske takıp mafya konuşmaları yapıyorlar.
Tamam, yarım saate falan geçeceksin. Ben zaten şimdi evdeyim.
En iyi efektini göster lan.
Efekt mi?
En iyi efektini göster.
Dur gezeyim. Dur. Dur bakayım. <laughs> Bu ne la? Bunda gözükmüyor. Bu ne? Ben çok efekt kullanmıyorum ki. Ha. <laughs> Bu ne? Dur.
Bu tam bizlikmiş.
Bu ne amına? Bende çok efekt yok abi ya. Ben kullanmıyorum ki.
Holmes'te az önce konuş. Ben de kullanmıyorum da Holmes'te çok güzeller var ya.
Selam aleyküm.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Çocuk. Aslında ELRAENN'in bir çocuğu olduğunu biliyor muydunuz? Tabii ki biliyordunuz. Çünkü size imalı bir şekilde de olsa gösteriyor.
Oğlum maşallah ya. Aa aynı.
Çocuğunu gösterse de annesine hala ulaşabilmiş değiliz. Aslında bu işe ilk olarak yayıncılık üzerinden ilerlediler. Ama baktılar para az geliyor, mafyaya bulaştılar. Küçük yaşta Rane normal bir şekilde bilgisayarda oyun oynuyorken ELRAENN'in sunucusuna denk gelir ve yavaş yavaş ELRAENN onun ve ailesinin beynini yıkamaya başlar. Yayıncılık alanında ilerlemek istemektedir. Onu yayınlara başlatmak için gazlar.
Yayınlara nasıl... Vay Kadir'im. Yayınlara nasıl başladım? Abi bir gün Tuğkan abi ben, Kordi Beskok falan oturuyoruz. Ondan sonra Twitch hakkında falan konuşuyorduk. Ondan sonra burada tam yazamadım orayı da. Ani gelen birden konuşurken Tuğkan dedim ki, Tuğkan abi ben yayın açsam olur mu acaba dedim. Dedi ki aç oğlum destekleriz dedi. Tamam dedim abi ben bir yayın bir babamla konuşayım bakayım hani ailem ne diyor, nasıl bir tepki veriyor.
Ama Tuğkan abinin de gazı çok var yani. Tuğkan abi olmasa ben yayına başlamazdım. Harbiden Tuğkan abi olmasa başlamazdım yani.
Yayında da çok iyi birisi değildir Elraenn. Ekrana nah çeker, askerlerimizi osuruk kokusuyla rahatsız eden anısını anlatır,
Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum.
sigara içer ve Rane ondan özenip sigara içmeye başlamıştır. Bugün ELRAENN'in karanlık yüzünü öğrendiniz. Tıpkı Rane'deki gibi Elraenn de keşfetinize çıkarsa hemen ilgilenmiyorum havası ve onu her yerden engelleyin. Böyle insanlar artık sosyal medyada bulunmamalı. Abi bu arada senin limon taktiği işe yaramıyor ya.